Selamlar dostlar, hoş geldiniz, hoş gördünüz. Menüde bugün ne var derseniz, menüde öyle birkaç yeni proje var. Basit sosyal medya görevli falan filan. Daha bugün falan çıkan projeler, mutlaka bunlara girin, birkaç işlem yapın. Bu tarz projelerden finalde ne alacağımızı hiçbir zaman bilmiyoruz. Bazısı 5 dolar atar, bazısı 500 dolar atar, bazısı 50 dolar atar. O yüzden hiçbir fikrimiz olmaz. Bunların yaptığı şey de güzel, anlatacağım. Onun dışında 2-3 tane gelen airdrop vardı. Ben bunların hep tweetlerini atmıştım ama videoda da yine anlatayım. Sadece YouTube'dan takip eden arkadaşlar varsa kaçırmasınlar diye. Ortalama yani böyle 5-6 projeden bahsettiğim bir video olacak. Hızlı hızlı anlatmaya çalışacağım. İlk projeyi hemen anlatayım. Zaten basit bir proje, daha bugün çıktı. Goldfish diye bir proje. Amaçları işte gerçek dünyadaki altınla birebir işte kriptoda karşılığını tutarak işte hizmet vermek gibi düşünebilirsiniz. Yapmaya çalıştıkları sistem buymuş. Hemen şöyle Twitter'larına falan girip baktığınızda o işte 29-30K takipçisi var. Daha bugün çıktı. İşte sosyal medya görevleri yapın, puan kazanın, karşılığında işte bunların kendi tokenleri çıkacak. Ondan işte bir neymiş tokenin adı, GGBR diye bir tokenleri çıkacak. Karşılığında topladığınız puanlarla onu alacaksınız. Buraya girerken ne yapıyorsunuz? İlk önce cüzdanınızla bağlanıyorsunuz. Ben tweetini atmıştım. Referans veriyor zaten size cüzdanınızı bağladığınızda. Buradan kendi referansınızla da aslında kendinize de birçok referans kasabilirsiniz. Hani bir açıklığı var. Yani zor değil. Katıldıkça çünkü daha fazla puan kazanırsınız referanslarınızdan. Ha, ben de 7 kişi gelmiş, Twitter'dan paylaşmıştım. Cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Ondan sonra şöyle biraz aşağıya doğru indiğinizde arkadaşlar, şurada hem Twitter'ınızı bağlatıyor hem Discord'unuzu bağlatıyor. Sonra da gördüğünüz gibi burada işte Twitter'dan bizi takip et, beğen, like at falan filan gibi görevler var. Ev karşılarında da puanları yazıyor. Şimdilik daha bugün yeni çıkan bir proje olduğu için yarın öbür gün buraya başka şeyler de ekleyeceklerdir. Burada zaten Live Quest yazıyor. Buradan takibini yaparsanız basit görevler zaten ama galiba sadece tıklayıp görevi kabul etmiyor. Takip etmeden ben mesela bunların adresini görevi onaylatamadım. Büyük ihtimalle burada işte beğen, yorum yaz falan dediklerine de her birini yapmak zorundasınız gerçekten de. Bilmiyorum ben yani yaptım en azından. Bunlar da sarı tik olmadı, buradaki gibi completed olmadı. Aklınızda olsun. Hani böyle aşağı doğru indiğinizde işte burada bir ne var? Leaderboard kısmı var. İşte benim burada puanım current rank diyor. Neymiş? 1690.
Sıradaymışım, işte puanım yazıyor. Sürekli datanın böyle bir yarım saatte ya da bir saatte bir geri sayıyor. Buradaki sayıları yeniliyor falan gibi gibi. Şu an çok basit yapılacak işlemler var. Cüzdanınızı bağlayınca Discord falan filan zaten Discord'larına falan katılırsanız gördüğünüz gibi 100 puan bonusu veriyor gibi gibi. Yani buradaki görevleri takip edin. Bunlara bağlayın. Gerisinde de zaten ben bilgi geldikçe bunların tweetini mutlaka atarım. İşte bunların Twitter adresi de burası. Hatta ben kendi Twitter'ımdan da göstereyim. Hani yarın bu videoyu yayınlamış olurum ama bugün 2 saat önce zaten tweetini atmışım. Yeni görevler, bir şeyler gelirse mutlaka yine Twitter'dan bildiririm. Twitter'a da hazır gelmişken göstereyim. Kripto Escobar 0. Bunu takip etmeyi unutmayın çünkü videolar gördüğünüz gibi birçok haber biriktikten sonra genelde haftalık artık video atıyorum. Doğal olarak daha hızlı haber almak isterseniz ya da eski projelerde ne oluyor derseniz onlarla ilgili de gelen tüm bildirimleri buradan, bilgileri daha doğrusu buradan atıyorum dostlar. Burayı daha aktif kullanıyorum. Elbette YouTube'a da video devam edecek ve ediyor da ama hepsini bir araya toplayıp YouTube'a geri dönüyorum. Şimdi bu projeyi gösterdim. Şimdi katıldıklarımız arasında benimle birlikte Sonay'ı bu kovalayan arkadaşlar vardır. Hala başından beri içeride olduğumuz bir projeydi. İşte 4. 5. sezon bitti. 5. sezon için işte bu badge'inizi, NFT'nizi almayı unutmayın. 6. sezon başladı. Başlayalı da oldu herhalde bir haftadan fazla olmuştur. Ben daha ilk gün işte şuradaki görevleri tamamladıktan sonra ya da ikinci gün falan direkt 80 puandım. Onun dışında da yaptığım şey günlük 10 tane transaction ortalaması zaten burada var. 12 var, 15 var, 10 yapmışım. Bir gün kaçırmışım. 10, 11, 21, 45 bu ilk günün zaten görevlerini yaparken TX kasmıştım. Şu andan zaten 6. sezon bitmiş benim için, bitmiş oldu bile. Devam eden 12 sezon gösteriyor burada. <laughs> Daha öyleyse yarısına yeni geliyoruz demektir. Sonay'ın bizi bayağı uğraştırıyor. Umarım finalinde güzel bir airdrop verir. Buradaki görevleri anlatmama gerek yok. İşte swap yap falan diyor. Çok basit görevler zaten. Hani bunların her birini <clears throat> pardon, her birini yaparsınız. Zor görevler değil. Ben dediğim gibi 91 puan aldım. Ben bir de likidite tutuyorum burada. Onların istemiş olduğu havuzlarda 33 dolarcık bir likidite tutuyorum. Onun karşılığında da bir puan veriyor galiba. Ne kadar veriyor? Tabii bu all time demiş. Toplam likidite puanım demiş. Yani 6 sezonun puanı diyor burada. Ama yani buradan da bir 5 puan 10 puan falan veriyor galiba her yeni sezona başladığımızda. Sıfır içeride 33, işte bu 0 0 ne tutuyorum? Ethereum varmış. Bir de 1.8 USD tutuyormuşum. Yani bu kadarcık bir şey tutarsanız da bazı arkadaşlar diyor 80'i geçemiyorum falan filan. 80'i geçemiyorsan canım kardeşim yapman gereken tabii sezon başlarken, yani yeni sezon başladığında İlk günden itibaren içeride bir para tutarsan ki onları da burada yazıyorlar. Hangi projelere yatırabiliyorsunuz. Benimki mesela Sake'deymiş. Burada gördüğünüz gibi 0.01 Ethereum tutuyormuşum. 1.64'te USDC varmış. Herhangi birinde para tutabilirsiniz arkadaşlar. Tuttuğunuz para karşılığında da aylık puanı veriyor buraya size. Her neyse. Onun dışında Soneium'la ilgili şu Guild sayfası var. Bunu unutmayın. Şurada bakın benim aldığım badge'ler, onlar bunlar falan filan var. Hepsini almaya çalışın. Zaten görevleri her sezon biliyorsunuz badge'leri aldıkça burada açılıyor. Skor diyor burada gördüğünüz gibi. 1 var, 2 var, 3 var, 4 var. 5 de yakında gelir. Böyle böyle buradan badge'leri de almayı unutmayın. Çünkü bunların karşılığında işte şu GM diye bir puan veriyor. Discord'da rol veriyor falan filan. Bir de bunun dışında burada Soneium'un kendi projeleri, yani destek verdiği projeler diyelim. Onlarla ilgili de badge'ler var. Bunlardan iki tanesini ben almıştım. Üçüncüsü de yeni gelmiş. Şu neymiş bir tıklayayım. Zaten şu Soneium Star Explorer diye bir projeydi. Burada onların Discord'una katılıyordunuz falan filan. Şunları ziyaret ediyordunuz. Ya zaten 4.3K insan tamamlamış. Bunlardan da yani iyi puan kazanılabiliyor arkadaşlar. Yine bunun gibi mini app gibi bir program vardı. Ona girip aynısını yapmıştık. Şimdi bir proje daha çıkarmışlar. Nerede o? Yani anlaşmışlar ya da bu muydu? Ha, Startale diye bir proje. Burada en büyük problem bunların Discord'ları gizli arkadaşlar. Discord'larına katılmak için işte önce bir diyorsunuz ki işte ben Discord'unuza katılmak istiyorum. Şu benim davet kodum, sizin şeyinize böyle girdim falan filan. Bilgilerinizi atıyorsunuz. Ondan sonra onlar kabul ettikten sonra Discord'larına katılıyorsunuz ve bu görevi tamamlamış oluyorsunuz. Ben de Discord'larına davet atalı oldu. 4 gün 3 gün falan olmuştur. Hala onaylamadılar. Bekliyorum. Discord'ları onaylamasınız. Gördüğünüz gibi zaten çok az insan bu badge'i almış. Bunu da yapmanızı öneririm. Tabii Startale ne derseniz arkadaşlar onu da göstereyim. Aslında buradan da bir airdrop kasabilirsiniz. Niye diyeceksiniz? İşte bunu Soneium'un kendisi de paylaşmış Twitter'dan. Gördüğünüz gibi işte puan toplayın, işte referans bonuslarınızı alın, erken katılın gibi ki ben bunun galiba erken katılma bekleme listesi vardı. Onu da paylaşmıştım. Soneium kendi bile tweet attığı için bu projeyle ilgili. Bunu ne derseniz bu da kendi içerisinde görevler yaptırıyor arkadaşlar. İşte burada mesela aylık görev diyor galiba. Evet, Ocak görevleri neymiş? Swap diyor, USDC 26 dolarlık bir swap işlemi yap diyor. 5 puan kazan diyor. İşte havuzlara diyor, şuradaki earn yazan yerdeki havuza diyor 26 dolar ekle. 7 puan kazan diyor gibi gibi burada görevler var. Bunlardan kazanabiliyorsunuz. Bir de günlük şurada GM böyle işte hoş geldin 5 gittin muhabbeti olan şey. 10 kere bunu tamamlarsanız 1 puan, 1 star puan veriyor, gösteriyor. Doğal olarak bu projeyi de ben yanda Soneium'un dışında kasıyorum. Hani bu görevleri yapmadım henüz, yapacağım bunları. Basit görevler çünkü 25-26 dolar işte swap'la falan, bunlar basit şeyler. Yapmak isteyen arkadaşlar olursa diye de anlatıyorum. Burada da davet sistemi var tabii, herkes giremiyor. Bana da 3 tane davet vermişler. Bunları videonun altında Paylaşırım olmadı. Siz de buradan görüyorsunuz zaten şu an. 3 tane kod var. Giren arkadaşlara işte buyursunlar, girsinler. Yeniliyorlar mı, her hafta davet veriyorlar mı bilmiyorum, fikrim yok. Ama bizim Telegram sohbet grubuna gelirseniz katılmış arkadaşlar zaten onlarda da davet vardır, davet kodu vardır. Benimkiler bittiyse <clears throat> bizim Telegram sohbete gelin, oradan bu projeye katılabilirsiniz. Ben dediğim gibi bunu da yan olarak kasmaya devam edeceğim. Hani şöyle bir Twitter'larında falan göstereyim zaten, Sonay'ım falan filan takip ediyor. 67K takipçisi var. Öyle aşırı bir kasacağım bir şey yok. Çünkü görevler yok, buraya şöyle yat, para yatır şöyle falan deseydi uğraşmazdım ama gördüğünüz gibi basit görevler, puanlar da alması kolay. O yüzden girip bunları yapacağım sadece. Bir sonraki aya bakarım, görevler daha fazla para isteyen görevler gelirse uğraşmam da. Ama önemli olan benim amacım şuradaki badge'i de almak. Bunun için de dediğim gibi Startale Discord'una katılma isteği atmanız gerekiyor. Benimki de 4-5 gündür beklemede, hala onaylamadılar. Şimdi gelelim airdrop'lara, yeni gelen airdrop'larımıza. Bu Opinion'ı başından beri içeri girmiştik hatırlarsanız. Neydi bu? Tahmin platformuydu. İşte tahmin ediyorduk. Yaptığımız hacim karşılığında da bize bir puan veriyordu totalde. Ve finalde de biz bundan bir airdrop bekliyorduk. Gerçek parayla işlemler yapmıştık. Geçen gün, daha birkaç gün oldu. Buraya bir cüzdan bağlama, daha doğrusu airdrop'unuzu hangi cüzdana istiyorsunuz diye bir alan yaratmışlar. Buraya girdiğinizde sizden bir cüzdan adresi istiyor ya da 5 tane cüzdana kadar destekliyor. Hani dersiniz ki airdrop'umun %20'sini şu cüzdana, %20'sini buraya falan gönderin demek için buradan kayıt yapmanız gerekiyor. Ya da tek cüzdan alacaksanız yine gelip buradan cüzdanınızı kaydetmeyi unutmayın eğer bu projeye katıldıysanız. Bu proje özelinde bir şeye daha dikkatinizi çekeceğim. O da ne derseniz, ben bu projeyi en başından beri içeri girdiğimde işte şu ana kadar topladığım puan bu oldu arkadaşlar. Toplam 50.000 dolarlık hacim falan yapmışım. 87 tane al sat yapmışım gibi gibi düşünebilirsiniz. Tabii ki balinalar, onlar bunlar uçuk uçuk sayılar. Ben buradan ne düşerse diye açıkçası bu tarz projelerden, gerçek parayla yapılan işler olan projelerden ne düşerse diye uğraşıyorum. Sadece size şu erkenci girme olayını burada örneğiyle göstereyim istedim. Karşınızda da var. Ta buna biz Kasım'ın başında katılmıştık ve o zaman da yaklaşık işte haftalık ne bileyim 2000-3000 dolarlık hacim yapıyordum. Ve verdiği puana bakın, 4 nokta bilmem kaç. Bunda da yine ikinci haftada öyle, üçüncü haftada öyle. Evet, ilk 3 haftadan sonra millet projeyi duyup girmeye başladıktan sonra aldığınız puanlar azaldı. Niye? Çünkü eskiden 2000-3000 dolarla bu puanları toplayabiliyorken, daha projeyi kimse duymamışken ve siz girip kastığınızda bu kadar puan, yüksek puan geliyorken görüyorsunuz hafta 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 puanlar düştü. Hatta en son hafta yani gördüğünüz gibi ilk ben burada belki 2000-3000 dolar hacim yaparken burada belki 8000-9000 dolarlık hacim yaptım.
Fakat gelen puana bakın, arada dağlar kadar fark var. Yani bir projeye erken girip erken keşfedip paralı özellikle projelerde, puan toplanan paralı projelerde ne kadar erken girip işlem yaparsanız o kadar çok puan kasıyorsunuz ve burada belki adam işte 100 bin 200 bin dolar harcayarak benim daha ilk gün topladığım puanı anca alabiliyor hale gelmiş oluyor. Ben fark ettiyseniz zaten burada çok az puan aldıktan sonra bu projeyi daha uzatmadım. İşlem hacmini falan arttırmak için uğraşmamıştım. Son haftalarında kasmayı bıraktım bile. Gerek yok çünkü hani boşa para kaybı oluyor. Sonuçta alsat yaparken 50 cent 60 cent kaybediyorsunuz her seferinde. Tahmin de olsa hacim yaparken. Ama bu bir örnektir, güzel örnektir. Hani burada döküman gibi karşımızda olduğu için göstereyim istedim size. Aynı şeyleri yaparken aldığımız puanlar başta çok farklı. Son haftalara geldikçe, insan sayısı arttıkça, hacimler büyüdükçe, balinalar buraya üşüştükçe aldığınız puanlar yani bir şeye yaramayan puanlar haline gelmiş oluyor. O yüzden genelde Twitter'dan takip edin. Bu tarz projeler çıktığında ben oradan direkt katıldım. Erkenciyiz burada falan deyip tweetlerini atıyorum. Ve baştan girerseniz de büyük ihtimalle ben birçok insandan hani daha sonradan girip işte belki de 1 milyon dolar işlem hacmi yapmış adamdan daha fazla airdrop alma ihtimalim var. Niye? Baştan girip 3-5 bin dolarlık işlemler yaptığım için. Her neyse, bunun airdrop'unu unutmayın. Buraya kaydınızı, cüzdan kaydınızı yapmayı unutmayın arkadaşlar. Onun dışında ne vardı? Şu Mezo diye bir proje vardı. Hatırlarsanız bunu zaten anlatmıştım. Bir önceki videoda da vardı. Airdrop miktarı belli oldu. Cüzdanınızı işte buraya bağladığınızda görüyorsunuz zaten. 158 Mezo token vermiş. Çok bir şey etmez büyük ihtimalle, 3-5 dolar eder. Fakat burada dikkatimi çeken şey bu birinci aşama hak edişiniz diyor. İkinci aşamada gelecek diyor yakında diyor. Ondan sonra da bunları işte cüzdanımıza claim edeceğimiz, yani alabileceğimiz zaman, yani airdrop'un zamanı gelecek diyor. Demek ki ikinci aşamada da bir airdrop bunun üzerine gelecek herhalde. O da burada yazıyor zaten, coming soon yazıyor. Büyük ihtimalle bu da ikinci. Buradan da bir şey alabiliriz yani. İlk sezon çok öyle ahım şahım bir şey görmedim ben. Hani 158 tanesi bir şey etmez büyük ihtimalle. Umarım buradan <clears throat> daha sonra katılmıştık çünkü. Daha fazla alırız. Buna da bakarsınız, cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Sadece yapacağınız iş o. Kazanıp kazanmadığınızı ya da ne kadar kazandığınızı görüyorsunuz. Onun dışında ne var ne gelmişti? Bunun da videosunu çekmemiştim herhalde. Tweetini atmıştım. Owlto biliyorsunuz, bu köprü yaptığımız, yani bundan 3-5 sene önce çok kullandığımız bir platformdu. Bunun da bir airdrop'u gelmişti. Tabii çok az alan insanlar oldu. Ben de öyle çok ahım şahım almadım. 2000 tane falan vermişti. Gelip cüzdanınızı alıp şu an bunu satabiliyorsunuz. Belki videoda anlatmadığım için görmemiş arkadaşlar vardır. Twitter'dan attım ama bilgisini, çünkü çıkalı bir hafta 10 gün olmuştur bu da. Belki daha fazla.
Unutmayın arkadaşlar, burada da bir airdrop'unuz olabilir. Owlto'ya gidip işte cüzdanınızı bağlayıp ne kadar aldığınızı görebiliyorsunuz. Ha, 2099 şu an ederi ne derseniz işte bir ne ediyormuş, 120 dolar falan bir şey ediyor. Tabii ben ilk gün satmıştım, aşağı yukarı da bu kadarlarda 100 dolara falan, 100-105 dolar mı ne etmişti. Yani benim için fena olmadı, yani fena olmayan bir şey ama alan arkadaşlardan gördüğüm kadarıyla çok çok az miktarlarda insanlara vermiş, 5 dolar 10 dolar falan filan. Ben de bu kadar var, fikrim yok. Ben de gerçi çok kullanmıştım bu platformun başından beri. Onunla mı alakalı yoksa başka şeyle mi alakalı hiç fikrim yok arkadaşlar. Airdrop'u her zaman derim. O piti piti şans işi. Yani airdrop böyle bir şey. Aynı şeyleri yapsak da şu aynı tokenleri hiçbir zaman kazanamayacağız. Arkadaşlar evet, hızlı ve elimden geldiğince çabuk anlatmaya çalıştım. Hemen şöyle geri döneyim o halde. Sizden de ricam, kanalı işte abone olarak izlerseniz çok müteşekkir. Hala bilen varsa bu kelimeyi, müteşekkir olurum. Onun dışında bir beğenirseniz, bir alta yorum, yani işinize yaradıysa bir teşekkür ederseniz mutlu mesut oluyorum dostlar. O halde bugünkü videoluk bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.